Kozak Yaylası'na doğru çıkıyoruz şu anda. Burası zannedersem Bektaş denilen yer ya da burası Bektaş Deresi ya da yakında bir Bektaş isminde bir köy var. Neden burada durduk? Su vardı burada. Öğle saati namazımızı kıldık. Şu karşıda gördüğünüz tepe maalesef madencilik yüzünden açılmış olan bir yer. Tabii biraz doğa katliamı olduğunu görüyorsunuz. Bu kadar güzelliğin ve yeşilliğin içerisinde pek de hoş değil. Ama burası çok güzel bir, <laughs> ilginç bir yer. Gördük. Şöyle bir duralım dedik. Şurada güzel bir çeşmesi var. Ve piknik yeri yapmışlar burayı. Oturma yerleri var. Güzel. Mangal yapma yerleri yapmışlar. Tabii böyle olması çok daha iyi. Orman yangınlarının önüne geçmek açısından kontrollü. Tekrar görüyorsunuz madencilik yüzünden resmen bir tepe oluşturulmuş. Pek hoş bir görüntü değil tabii. Çöp bidonları da konmuş. Yani şu anda burada kimse yok. Burayı biri işletiyor mu yoksa halkın yararına mı bir yer olarak açılmış tam bilemedik. Güzel düzlük bir alan, ağaçların altında mangal yapabileceğiniz yer var. Yalnız gördüğünüz gibi yine birileri gelmiş şu aşağıda yediklerini, içtiklerinin artıklarını, pisliklerini bırakıp gitmişler. Şu anda dere kurumuş.
Şurada yine de bir su birikintisi var. Ufak bir gölet diyelim. Fakat o kadar. Evet. Buradan kaplumbağaları ve kurbağaları görebiliyorum. Şu kaplumbağaları var orada. Çam ormanları içerisinde güzel bir yer. Zaten biz de yanımıza biraz börek çörek aldık. Çayımızı yaptık. Biraz daha yukarılara çıkacağız. Böğürtlen bulursak böğürtlen toplayacağız. Geçen geldiğimizde topladığımız böğürtlenlerle eşim çok güzel reçel yaptı. Misafirlerimiz de gelmişlerdi. Çok beğendiler. Bulabilirsek tekrar biraz böğürtlen toplayıp reçel yapacağız.